Sevgili Radyo N dinleyicilerim. Biraz önce Resul Ekrem Efendimizin müflis hadis-i şerifini okuduk. Müflis kimdir diye sormuşlardı. İflas eden kimsenin yarın mahşerde, kıyamet gününde namazı, orucu, zekatıyla geldiği halde büyük sevaplar kazandığı halde kul hakkı ihlallerinden dolayı büyük kayıplar yaşayacağını ve cehenneme atılacağını Resul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirmişlerdi. O halde bizler de kul hakkı ihlallerinden son derece sakınmalıyız. Beş vakit namazımızı güzelce kılmalı, Ramazan-ı Şerif'te oruçlarımızı tutmalı. Elhamdülillah güzel bir Ramazan-ı Şerif geçirdik. Nice Ramazanlara, nice Ramazan bayramlarına Rabbimiz bizi sağ salim ulaştırsın diye dua ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'te oruçlarımızı tutmaya. Bunun dışında Şevval ayında 6 gün orucu var. Kim Şevval'den 6 gün orucunu ilave ederse Ramazan orucundan sonra bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi oluyor. Resul Ekrem Efendimiz'in hadis-i şeriflerine göre nafile ibadetlere devam etmeliyiz. Bunun dışında zekatlarımızı mutlaka tam hesap etmeli, eksiksiz bir şekilde kuruşuna kadar fakirlerimize zamanında hiç geciktirmeden ulaştırmalıyız. Öşürlerimizi mutlaka vermeliyiz. Kendimize hac farz olmuşsa mutlaka hacca gitmeliyiz. Allah'ın bütün emirlerini yerine getirmeye, yasaklarından sakınmaya büyük gayret göstermeliyiz. Özellikle bütün haramlardan ve günahlardan uzak durmalıyız. Kul hakkı ihlallerinden son derece sakınmalıyız. Peki kul hakkı ihlalleri nelerdir? İslam alimlerimiz kitaplarımızda bunları tek tek açıklıyorlar. Hadis-i şeriften de öğrendiğimiz üzere başkasına sövmek, bir kimseye hakaret etmek bile kul hakkı ihlalidir. İftira etmek, hakaret etmek, kötü söz söylemek, namuslu insanların namusuna dil uzatmak, haksız yere birinin malını yemek, hırsızlık, gasp, yan kesicilik bütün bunlar büyük kul hakkı ihlalleridir. Bir Müslümanın kanını dökmek bir Müslümanı zulmen öldürmek, haksız yere öldürmek. İşte şu anda İslam dünyasına gördüğümüz bu cinayetler, bu katliamlar en büyük kul hakkı ihlalleridir. Allah zalimlerin şerrinden bütün Müslümanları hepimizi muhafaza eylesin. İnsanları dövmek, insanları yaralamak, insanların canlarına, mallarına, namuslarına zarar vermek, her çeşit zulüm ve haksızlık, iyilikleri ve onlardan elde edilen sevabı ortadan kaldırıyor, sahibini cehenneme sürüklüyor. Günümüzde sevgili kardeşlerim, aile içinde bir erkeğin eşini dövmesi, aile içi şiddet uygulaması, çocuklarına kötü muamele etmesi de en büyük kul hakkı ihlallerindendir. Bir evladın anne babasına kötü muamelesi, bir anne babanın evladına haksız yere zulmetmesi, efendim komşuların birbirine kötülük etmesi Yine ticarette, alım satımda satıcının müşteriye, müşterinin satıcıya haksızlık yapması. Trafikte seyrederken, araç kullanırken, önümüzde giden araçlara, sağımızdaki, solumuzdaki araçlara tehlike saçmak. Alkollü araç kullanmak. Trafik kurallarına uymamak. Hız limitlerini aşmak. Yayalara büyük tehlike saçmak. Yayalara saygı göstermemek, diğer araçlara saygı göstermemek yine en büyük kul hakkı ihlalleri arasında sayılabilir. Maalesef günümüzde trafikte büyük sorunlarımız var. Yolda yürürken, camideyken, okuldayken birbirimize son derece saygılıyız. Son derece kibar davranıyoruz. Yol veriyoruz. Buyurun siz önden çıkın diyoruz. Hanımefendilere, çocuklara öncelik veriyoruz. Ama araç kullanan bazı kardeşlerimiz Araç kullanırken böyle büyük bir şekilde kendisini kaybediyor. Büyük bir heyecana kapılıyor. Yayalara hiç yol hakkı vermiyor. Diğer araçlara yol vermiyor. Geçiş hakkı vermiyor. Sürekli en önde ben gideyim, hiç kimseye yol vermeyeyim diyerek çok tehlikeli araç kullanıyor. Bütün bunlardan sakınmamız lazım. Trafikte de araç kullanırken de diğer araçlara, yayalara Çocuklara, kadınlara mutlaka çok saygılı olmalıyız. Onlara yol hakkı vermeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle insanlara zulmedenlerle ilgili olarak bakınız şöyle buyurmuşlar. Zulme seyirci kalmanın bile büyük günah olduğunu, zalimlere engel olmamanın da genel bir azaba yol açacağını bize bildirmişlerdir. İnnen nase idara rabi'd zalime فَلَمْ يَأْخُذُوا عَلَى يَدَيْهِ اَوْ en اَنْ يَعُمَّهُمُ اللّٰهُ بِعِقَابٍ Şüphesiz ki insanlar zalimi görüp de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın kendi katından göndereceği bir azabı hepsine genelleştirmesi yakındır. Dünyadaki zalimlere, günümüzdeki zalimlere eğer insanlık, dünyadaki insanlar, İslam alemi Seyirci kalır, sessiz kalır, hiç cevap vermezse, hiç müdahalede bulunmazsa, hiç tepki göstermezse o zaman bakınız hadis-i şerife göre ki bu hadis-i şerif Ebu Davud Melahim 17, Tirmizi Fiten 8'de rivayet edilmiş. Resul Ekrem Efendimiz Allah'ın hepimize genel bir azap göndereceğini bildirmiştir. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Zalimlerin zulmüne öncelikle Müslümanlar engel olmaya çalışmalıdır. Peki şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Allah zalimleri neden hemen helak etmiyor? Zulüm madem en büyük günahtır, kul hakkı ihlalleri en büyük günahtır. allah Teala neden hemen cezalandırmıyor? Bakınız bu sorunun cevabını da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok güzel açıklamışlar. اِنَّ اللّٰهَ لَيُمْل۪ي لِذَّالِمِ فَاِذَا اَخَذَهُ لَمْ Hiç şüphesiz Allah zalime mühlet verir süre tanır. Acaba tövbe istiğfar edecek mi? Acaba zulmünden vazgeçecek mi? Firavun gibi azgın, zalim, ilahlık iddiasında bulunan birisine Allahü Teala Hazretleri hem Hazreti Musa Aleyhisselam'ı hem Hazreti Harun Aleyhisselam'ı gönderiyor. İzheba ila firavne innehu dağa. Ey Musa, ey Harun, Firavun'a gidin. Çünkü o zalim olmuştur azgınlaşmıştır, haddi aşmıştır. Fekûlâ lehu kavlen leyinen leallehu yetezekkeru ev yakşâ. Ona gittiğiniz zaman yumuşak sözler söyleyin ki belki öğüt alır, belki korkar. Yahut korkar buyuruyor Rabbimiz. Bakınız zalimlere süre veriyor. imana gelmeleri için, tövbe istiğfar etmeleri için, vicdan ve merhamet sahibi olmaları için Rabbimiz hemen helak etmediğini bildiriyor. Peygamber Efendimiz bunu açıklıyor. Sonra Resulullah Efendimiz şu ayeti kerimeyi okumuşlar. Thumma qara'a ve kezalike رَبِّكَ rabbike iza akhadha al-qura ve hiya zalimatun. İnne alimun şedid. Rabbin zalim bir kasaba halkını yakalarken işte böyle yakalar. Onun yakalaması gerçekten çok acıdır, çok çetindir. Kur'an-ı Kerim'de helak edilen topluluklar bize ibret vesikası olarak bildirilir. Allah bizi zalim olmaktan, zalimlere destek vermekten muhafaza eylesin. Yine Yüce Rabbimiz İbrahim Suresi 42. ayeti kerimede bize şu hatırlatmada bulunur. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُوا الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارِ Sakın zalimlerin yaptığından Allah'ı gafil sanma. Allah'ı habersiz, bilgisiz sanma. O sadece onları gözlerin dehşetten donup kalacağı, bir noktaya dikilip bakacağı bir güne erteliyor. Allahü Teala Hazretleri zalimlere, haksızlık yapanlara, kul hakkı ihlalleri yapanlara, kötülük yapanlara hem bu dünyada hem de ahirette en ağır cezaları verecektir. Bundan hiçbirimizin şüphesi olmasın. Hiçbir zalimin zulmü yanına kar kalmaz. Zulüm ile abat olunmaz demiş bizim büyüklerimiz. Abat ne demek? Rahat, konfor ile yaşanmaz. Zulüm ile iktidarda kalınmaz. Zalimler elbette çok acı bir sonla yıkılacaklardır. Bunu da Rabbimiz Şuara suresinin son ayetinde bildiriyor. Ve seyalemul lezina zalemu eyyemun kalebin yenkalibun. Zalimler, zulmedenler nasıl bir yıkılışla yıkılacaklarını göreceklerdir, bileceklerdir. Hazreti Ebubekir radıyallahu an efendimiz vefatından önce vasiyetini Hazreti Ayşe annemize yazdırmış ve Hazreti Ömer Efendimizin halife olmasını istemiş. Hazreti halife Hazreti Ömer Efendimizin halife olması durumunda asla insanlara zulmetmeyeceğini düşündüğünü beyan etmiş. Eğer zulmederse bu konuda yanılgıya düşmüş olursa şu ayeti kerimeyi Hazreti Ömer Efendimiz'e hatırlatmış. Biraz önce okuduğumuz ayeti kerimeyi hatırlatmış. Ve seyalemul lezine zalemu eyyemun kalebiyyen Zalimler nasıl bir yıkılışla yıkılacaklarını göreceklerdir, bileceklerdir. İşte günümüzdeki zalimler de en yakın zamanda Allah'ın izniyle yıkılıp gideceklerdir. Geçmişte Firavunların, Karunların, Hamanların, Nemrutların, zalimlerin çok feci bir şekilde yok olup gittikleri gibi yok olup gideceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kul hakkı ihlallerinden, insanlara zulmetmekten, kötülük yapmaktan hepimizi sakındırmış, özellikle yöneticilerin çok dikkatli olmasını istemiştir. Çünkü genellikle insanlara zulmedenler yöneticilerdir. Zalim devlet başkanlarıdır. Yöneticilerin halka amirlerin memurlara, işverenlerin işçilerine, çalışanlarına asla zulmetmemesi gerekir. Yine erkeklerin eşlerine, çocuklarına asla zulmetmemesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle devlet başkanlarını, valileri, yöneticileri halka zulmetmemeleri konusunda son derece uyarmıştır. Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu an efendimizi Yemen'e vali olarak tayin etmişler uğurlarken ve kendilerini gönderirken bir takım nasihatlerde, talimatlarda bulunmuşlar, talimatlar vermişler. En sonunda da şöyle buyurmuşlar: "Vet teki davetel mazlumi. Mazlumun bedduasını almaktan sakın. Fe innehu leysa beyneha ve beyin Allah'ı Çünkü mazlumun bedduasıyla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Buhari Zekat 41. Müslim, iman 29'da rivayet edilmiş. Müttefakun aleyh bir hadis-i şerif. Atalarımız da adeta bu hadis-i şeriften hareketle alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler. Yine çok güzel atasözlerimiz var. Eden bulur, inleyen ölür diyor atalarımız. Etme bulursun, inleye inleye ölürsün. Gerçekten mesela tarihteki zalimlerin hayatlarını inceleyin sevgili kardeşlerim. Muhterem Radyo en dinleyicilerim. Mesela Haccacı Zalim diye meşhur bir zalim var. Sahabe-i kiram efendilerimizi, pek çok sahabeyi haksız yere zulmen öldürmüş, şehit etmiş. Onun hayatını ve son anlarını inceleyin. Bağıra bağıra, büyük acılar içerisinde ve büyük sıkıntılar içerisinde feci bir ölümle ölüp gitmiş. Onun için zalimler bu dünyada kısa süre biraz yönetimde kalsalar bile, konfor ve rahat içerisinde yaşasalar bile akıbetleri hüsran olacaktır. Hem bu dünyada hem de ahirette allah Teala onları rezil rüsva edecek, onlara en ağır cezaları verecektir. Özellikle aile içerisinde zulmetmemenin önemi üzerinde atalarımız durmuşlar. Üveye etme özde bulursun, Geline etme kızında bulursun diyorlar. Kişi gelinine asla eziyet etmemelidir. Günümüzde bazı örneklerini görüyoruz ve çok üzülüyoruz. Pek çok aile probleminin de kayınvalidenin, kayınpederin gelinine müdahalesinden kaynaklandığını görüyoruz. Gelinine zulmeden kayınpederler, kayınvalideler var. Bu çok yanlıştır. Kendi kızı gibi görmüyor. Üvey evlat muamelesi yapıyor. Üvey evlat muamelesi de çok kötüdür. Bir aileye üvey evlat gelse, bir ailenin üvey evladı olsa ona da iyi davranmak gerekir. Üveye etme, özde bulursun. Eğer üvey evladına kötü muamele edersen kendi çocuğunda onun acısını çekersin demişler atalarımız. Gelinine etme, gelinine zulmetme, kızında bulursun. Öz çocuğunda bir takım sıkıntılara yol açar senin bu zulmün. Bunu yapma diye atalarımız tavsiyede bulunmuş. İyilik eden iyilik bulur. Sel gider, kum kalır. Kişi ettiğini bulur demişler. Değerli radyo dinleyicilerim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz hayır kelimesini 176 yerde bize bildiriyor. Hayır, iyi, güzel, değerli, faydalı, mal, mülk gibi arzulanan şeyler anlamında kullanılıyor. Yine Sözlükte iyi olmak, iyilik etmek, üstün olmak, üstün kılmak gibi anlamlara geliyor hayır kelimesi. Ragıp el-İsfahani hayrı, akıl, adalet, fazilet ve faydalı nesne gibi her şeyin arzuladığı şey diye tanımlamıştır El-Müfredat adlı eserinde. Hayır iyi tutum ve davranıştır. Hayır kelimesi salih amel, hasene, maruf gibi kavramlara yakın anlamlarda olmak üzere her türlü iyi tutum ve davranışın ahlaki değerini belirtmek için kullanılır. O halde biz de Rabbimizin ve sevgili peygamberimizin emrine uyarak hayırlı işlerimizi artırmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur. Ve ma tef'alu min hayrin ya'lemullah. Hayır olarak, iyilik olarak ne yaparsanız Allah onu bilir. Ve tezevvedu azık edinin ey Müslümanlar. Sizler ahiret yolcususunuz ahiret için azık edinin fe inne hayra zadi takva bilin ki en hayırlı azık azıkların en hayırlısı takva azığıdır. Bakara suresi 197. ayeti kerime. Sevgili dinleyicilerim biz bu dünyadayken hayattayken aklımız başımızdayken halimiz vaktimiz yerindeyken sağlıklıyken iyiliklerimizi artırmalıyız. İbadetlerimizi artırmalıyız. İyilik sever, hayır sever, yardım sever bir Müslüman olmalıyız. Şerden, kötülükten son derece sakınmalıyız. Bu kubbede hoş bir sada bırakmalıyız. Şu üç günlük dünyada Rabbimizin bize verdiği ömrü, gençliği, malı mülkü Allah yolunda değerlendirmeliyiz. Neden üç günlük dünya diyoruz? İslam alimleri dünya hayatını üçe ayırmışlar. Birincisi geçmiş zaman, şu ana kadar yaşadıklarımız geçmiş zaman zamanı ifade ediyor. Gelecek zaman, gelecek zaman da meçhul. Ne kadar yaşayacağız bilmiyoruz. Allahü Teala Hazretleri ve ma tedri nefsun bi eyi arzın temut. Hiç kimse nerede nasıl öleceğini bilmiyor. Buyuruyor. Kime ne kadar ömür verdiğini ancak Allah biliyor. Onun için allah Teala Hazretlerinin verdiği ömrü, zamanı en iyi şekilde değerlendirmeye gayret etmeliyiz. Bir de şimdiki zaman diye üçüncü bir zaman ifadesi var. Şu anda yaşadığımız hayat işte gerçek hayatımızdır. Hayat tek bir zamandır diyorlar. İşte o da içinde yaşadığımız zamandır. Şu anı iyi değerlendirmeye, iyiliklerimizi artırmaya, çoğaltmaya gayret etmeliyiz. Ne verirsen elinle o gider seninle demiş atalarımız. Bu dünyada dünyadayken sağlıklıyken, hayattayken ne kadar iyilik yaparsak, yarın kabirde, mahşerde Allah'ın izniyle yaptığımız bu iyiliklerin karşılığını, mükafatını kat kat fazlasıyla göreceğiz. Bakınız Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'de müjdeler veriyor. Bakara suresi 110. ayet-i kerimede. وَمَا تُقَدِّمُوا لِاَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصيرٌ. Namaz kılın, zekat verin, önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız, Dini, ahlaki, sosyal görevlerinizi yerine getirir, Allah'ın rızasına uygun ameller işlerseniz Allah'ın katında onu mutlaka bulacaksınız. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Efendim ben iyilik yapıyorum. Komşularıma, akrabalarıma çok iyilik yapıyorum. Ama bu iyiliklerimin karşılığını göremiyorum. Ben o kadar Ömür tüketiyorum, zaman harcıyorum, mal veriyorum, sadaka veriyorum, zekat veriyorum. Karşılığında kötülük görüyorum diye üzülen kardeşlerimize de sesleniyorum. Üzülmeyin. Allah büyüktür. Allah bizim bütün yaptıklarımızı bilmektedir, görmektedir. Atalarımız bu konuda çok güzel bir söz söylemişler. İyilik yap denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Yaratıcı olan Allah bilir. Biz iyilikleri sırf Allah'ın rızasını kazanmak için yapmalıyız. Bakınız Rabbimiz kime iyilik yapmamız gerektiğini de bize öğretmiş. Bakara suresi 215. ayet-i kerimede. Ma enfaktum min hayrin felil valideyni vel akrabine vel yetama vel mesakini ve binis sebili ve ma tef'alu min hayrin fe bihi alim. Maldan harcadığınız şey ebeveyn, anne baba, yakınlar, yetimler, fakirler ve yolcular için olmalıdır. Şüphesiz Allah yapacağınız her hayrı bilmektedir. Buradaki iyilik mutlak olarak Allah rızası için yapılan iyiliktir. allah Teala Hazretleri bizim yaptığımız her iyiliği, her hayırlı işi bilmektedir. O halde biz Rabbimizin huzurunda yaptığımız bu iyiliklerden mükafatımızı sadece Allah'tan beklemeliyiz insanların alkışlarını, takdirlerini beklemek yerine Allah'ın rızasını ve hoşnutluğunu aramalıyız. Peygamber Efendimiz'e Müslüman kimdir, hangi Müslüman daha hayırlıdır diye sorulduğunda Peygamber Efendimiz bir cümleyle Müslüman'ı tarif etmişlerdir, tanımlamışlardır. Men selimel müslimune millisanihi ve yedihi Müslüman öyle bir kimsedir ki onun elinden ve dilinden diğer Müslümanlar güvendedir emindirler, salimdirler. Bu adamdan, bu hanımdan bize bir zarar gelmez. Bu adam eşine, çocuklarına, komşularına, akrabalarına kötülük yapmaz. İstese de yapmaz. Yapamaz. Çünkü bu Müslümandır, Allah'tan korkar. Yarın mahşerde hesabın ne kadar zor olduğunu bilir. Onun için adımlarını çok dikkatli atar. Elinden geldiği kadar iyilik yapmaya çalışır. Hayırlı işlerin peşinde koşar. Hayırda yarışır iyiliklerin peşinde koşar. İşte Müslüman böyle güzel ahlaklı olmalıdır, tatlı dilli olmalıdır, güler yüzlü olmalıdır, her zaman iyiliklerini artırmaya çalışmalıdır. Çünkü Yüce Rabbimiz bize şöyle emrediyor. وَفْعَلُ الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Hayır yapın ki dünyada ve ahirette kurtuluşa eresiniz ey Müslümanlar. فَسْتَبِقُ <laughs> hayrat, Hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ ve takva iyilik ve takva üzere birbirinizle yardımlaşın ve la taa ve nuale ism ve günah ve düşmanlık üzere birbirinizle kesinlikle yardımlaşmayın. Allahu Teala Hazretleri hepimizi sevdiği ve razı olduğu amelleri çok işleyen, hayırlı işlerin peşinde koşan, hayırda birbiriyle yarışan cennetlik kullarından eylesin. Cennette Peygamber Efendimize komşu eylesin. Cehennemde hiç azap görmeden doğrudan cennetine girenlerden cemalini görenlerden eylesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili Radyo N dinleyicilerim